Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yaralı Kalbim dizisinde neler oluyor? Yaralı Kalbim dizisinde ikili her geçen gün biraz daha yakınlaşıyor ve duygularının farkına varıyorlar. Büyük anne Man'ı sıkıştırmaya başlar. Get'e nişan yüzüğü alması gerektiğini söyler. Man ve Get büyük annenin yanından kaçarak uzaklaşır. Ama büyük anne de Man'dan daha inatçı çıkar. Ofistekileri örgütlemiş, her yeri süsletmiş, küçük bir kutlama tertip etmiştir. Man biliyorsunuz ki böyle şeylerden asla hoşlanmıyor. Ama büyük anneyi görünce sesini çıkaramaz. Uzun zaman sonra Şaşa'yı görüyoruz. Londra seyahatinden dönmüş, Get ve Man'ın kutlama töreninde yerini almıştır. Yalnız suratından düşen de bin parçadır. Büyük anne Man ve Get'e sürpriz nişan pastası yaptırmıştır. Herkesin içinde elleriyle birbirlerine yedirmek zorunda kalırlar. Man Get'e yedirdikten sonra Get'e sıra gelmiştir. Get'in verdiği pastada Man nişan yüzüğünü görür. Bu da büyük annenin bir oyunudur. Zorla yüzükleri taktıracaktır. Man pastayı yiyemeyecektir. Ama yüzüğü de takmak istemiyordur. Birden Get'in elini çevirir ve elinden öpmeye başlar. Get şoka giriyor tabii ki. Büyük anne sevincinden dört köşe oluyor. Şaşa ve Taşa ise kusmak üzere. Taşa, Şaşa'ya ağlamak için mendilini bile uzatır. Get ve Man tören bitince ofis odalarına kendilerini zorla atarlar. Get hemen azarlamaya başlar. Nasıl olur da elimi tutarsın, nasıl olur da bana pasta yedirirsin diye söylenmeye başlar. Get bağırıp çağırırken büyük anne kapıdan girer. Get hemen Man'ın yanaklarına sarılır. Bu durum yine büyük annenin çok hoşuna gider. Man, Nayantara'nın ofiste personel dosyalarını karıştırdığını öğrenmiş ve Nayantara'yı ofisine çağırmıştı. Man'dan hiç beklemediğimiz bir çıkış görüyoruz. Nayantara'nın bir para avcısı olduğunu, abisini üzdüğünü ve Get'e bulaşmaya kalkarsa gözünün yaşına bakmayacağını söyler. Nayantara ise Man'ın gerçekleri öğrenmesi ihtimalini göz önünde bulundurarak tası tarağı toplayıp Kanada'ya gitmeye karar verir. Dev ise Nayantara'nın gözünü korkutup tehdit ettiğini sanıp gitmesine engel olmaz. Büyükanne Man'ın odasında yakalamış, yine nişan yüzüğü hakkında konuşuyordur. Man yüzük takmak istemediğini söylerken Get kapıda konuşulanları duyup koşmaya başlar. Man da peşinden koşar. Ay ışığı altında Get'e nişan yüzüğünü takar. Ertesi gün ofise iki aşık bir çift gelir. Adam eşine bir ev yaptırmak istediğini söyler. Aşk söylemleri geliştirilerek proje yapılmaya başlanır. Mimar olan Şaşa kendini yırtsa da Get'in tek bir lafıyla proje Man tarafından onaylanır. Üstüne çift de bu projeye bayılır ve düğün törenlerine Get ve Man'ı da davet ederler. Get artık hamile olduğunu Man'a söylemesi gerektiğini düşünür. Çünkü iş çığırından çıkıyor ve iki taraf da birbirine aşık oluyordur. Man, Get'in sürekli peşinden dolanıp kendisine bir şeyler itiraf edeceğini anlamıştır.
Maan bir aşk itirafı beklerken Geet hamile olduğunu bu bölümde itiraf eder. Rüya değil, hayal değil, bam bam Maan'ın yüzüne karşı söylüyor. Maan, Geet'in ellerini bırakıp oradan ayrılır. Geet kendini ve olayları açıklayamadan öylece orada kala kalır. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.